Eğer adetin ağrılıysa, regl döneminde sancı çekiyorsan, hastanelik oluyorsan, öncelikle bu benim kaderimdir anlayışını sileceksin. Zaten adetler hep ağrılı olur. Çevremdeki her kadın ağrı çekiyor. Annem de öyleydi, teyzem de öyleydi, ablam da böyleydi. Hikayelerini bırakıyorsun. Şu bilgide kalıyorsun. Adet fizyolojik bir süreçtir. Kadının sağlık göstergesidir. Rahim iç dokusunun zamanı geldiğinde dışarıya atılmasıdır. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle bedenin sisteminde ağrılı geçmez. Şimdi diyeceksin ki, yazacaksınız yorumlara, ben neyin ağrısını çekiyorum? İşte bunu söylüyorum. Neyin ağrısını çekiyorsun? Bedende bir kaos var. Bedeninde içsel çatışmalar var. Bedeninin kimyası bu çatışmalardan dolayı, bu inanç kalıplarından dolayı, bu yargılardan dolayı, kadınlıkla ilgili algılardan dolayı ve özellikle de adetle ilgili algılardan dolayı bir kaos içinde. Yani kimyan bozuldu. Bozulan kimyada organlar rahat çalışamaz. En basitinden streslisin, gerginsin, ne olur? Miden ağrır. Ya kabız olursun ya ishal olursun, migrenin tutar, cildinde döküntüler olur. Bütün bunları anlıyoruz. Bunlarda sıkıntı yok ama adet sırasındaki ağrıda duyguların önemine hiç ihtimal vermiyoruz. Neden? Çünkü iman ettik, adet ağrılıdır. Herkes ağrı çekiyor, o zaman ben de ağrı çekmeliyim. Bir, bu inancı bırakıyoruz. Bazen de ağrı bizim için sekonder kazanca dönüşür. Yani kadın ağrıyla kendisini ifade etmeye çalışır ki kültürümüzde çok yaygın bir alışkanlık. Kendisini ifade edemeyen beden ağrıyla ifade etmeyi öğrenir. Ağrıyla biraz daha kendi halinde kalma yollarını bulmaya çalışır ve bu ağrıdan bir türlü kurtulamaz. O halde eğer adetlerin ağrılı geçiyorsa tabii ki öncelikle bir jinekoloğa gidip muayeneni olacaksın. Çok nadir de olsa var olan bir miyom, kist, endometriozis, çikolata kisti gibi fiziksel sorunlar adet sürecinde ağrı yapabilir. Ama genellikle bunların hiçbiri yoktur. Hatta daha genç yaşlardasınızdır. Hiçbir fiziksel problem olmamasına rağmen ilk adetinizden beri ağrı yaşıyorsunuzdur. İşte böyle bir durumda yine de fiziksel muayeneniz oluyorsunuz. Hiçbir problem görmedik derlerse ki al ağrı kesicini, yapacak bir şey yok. Sakın buna inanmayın. Tabii ki yapacak bir şey var. Yapacak bir şey ne?
Bedeni bütüncül olarak ele almak. Duygularım, düşüncelerim, kadınlıkla ilgili algılarım, bunun tüm detaylarını ve adet dönemindeki süreçleri, hatta 28 günlük süreçte kadın bedeninde ne oluyor, ne bitiyor, eğer ağrımız oluyorsa bunun altında neler olabilir? Bunları Dolunay'ın Özgür Kadınları kitabında yazdık. Daha detaylı bilgiyi oradan edinebilirsiniz. Kadın olmanın bilgeliğinde, sağlıkta, sevgiyle kalınız.